Her şey dışarıda kopan o uğursuz fırtınayla başladı. Gökyüzü siyaha bürünmüş, şimşekler geceyi parçalıyor, gök gürültüsü yeri sarsıyordu. Bu fırtına yaklaşan büyük bir kaosun habercisiydi. Herkesin hayatını altüst edecek olayların başlangıcıydı bu. Kimse yağmur damlalarının aslında gelecek acıların gözyaşları olduğunu bilmiyordu. Fırtına sadece bir başlangıçtı. Asıl tufan insanların kalplerinde kopacaktı. Herkes kendi fırtınasıyla yüzleşmek zorundaydı. Bu gece her karakteri kendi sınırlarına itti. Dost görünen düşmanlar maskelerini indiriyor, ihanet en beklenmedik yerlerden geliyordu. Sırlar bir bir ortaya çıkmaya mahkumdu. Fırtına sahte mutlulukları da yıkacaktı. Kimse sabah aynı kişi olmayacaktı. Fırtına herkesin ruhunda derin izler bırakmaya gelmişti. Herkes bir girdabın içine çekiliyordu. Kimin sağ çıkacağı belli değildi. Hikaye artık iyi ile kötünün amansız savaşına dönüştü. Kurallar yoktu, sadece hayatta kalma mücadelesi vardı. Herkes kendi adaletini sağlamak için her şeyi yapmaya hazırdı. Savaş başlamıştı ve geri dönüş yoktu. Her şimşek yeni bir sırrı, her gök gürültüsü yeni bir ihaneti aydınlatıyordu. Karakterler bu fırtınanın ortasında yapayalnızdı. Bu gece bir hesaplaşma gecesiydi. Kimse bu fırtınadan yara almadan kurtulamayacaktı. Fırtına dinse bile geride bıraktığı enkaz uzun süre temizlenemeyecekti. Cihan için fırtına demir parmaklıkların ardında daha da korkutucuydu. O işlemediği bir suçun bedelini ödüyordu. Masumiyetini haykırmak istese de sesi duvarlara çarpıp geri dönüyordu. Cihan sadece özgürlüğünü değil, umudunu da kaybetmek üzereydi. Elinden hiçbir şey gelmemesi onu çaresiz bırakıyordu. Ama Cihan bu savaşı kazanmak zorundaydı. Çünkü pes ederse dışarıdaki Hançer kaybedecekti. Dışarıdaki dünya Hançer için de bir hapishaneydi. Cihan içeride, o ise dışarıda esirdi. Yalnızdı ama pes etmeye niyeti yoktu. Sevdiği adamı kurtarmak ve bebeğini korumak için her şeyi yapacaktı. En büyük düşmanı ise yanı başındaydı, Sıla. Masum bir melek gibi görünüyordu ama Hançer onun maskesinin ardındaki şeytanı görüyordu. Bir kurt gibiydi. Sürüsünden ayrılmış ama hayatta kalmak için daha da vahşileşmişti. Artık kaybedecek hiçbir şeyi yoktu. Savaş onun için yeni başlıyordu. Sıla yalnız değildi. Gölgede onunla birlikte hareket eden biri daha vardı, Metin. Metin, hırsı ve kurnazlığıyla Sıla'yı tamamlıyordu.
İkisi karanlık bir ittifak kurmuştu. Amaçları ortaktı. Cihan ve Hançer'i yok etmek, onların sahip olduğu her şeyi istiyorlardı. Sıla ve Metin adeta bir satranç oyunu oynuyordu. Her hamleleri Cihan ve Hançer'i köşeye sıkıştırıyordu. Ama bu şeytani ortaklığın da çatlakları vardı. Hem Sıla hem de Metin birbirine güvenmiyordu. Bugün ortak olanlar yarın düşman olabilirdi. Karanlıkta yol alanlar sonunda birbirine çarpmaya mahkumdu. Engin uzun süre Sıla'nın masumiyet oyununa inandı. Kardeşini korumak istedi. Onun anlattığı yalanlara kandı. Cihan'a karşı öfke doluydu ve Hançer'in çırpınışlarını görmezden geldi. Gerçek canını yakacaktı. Sıla'nın o masum kız olmadığını kabullenmek Engin için çok zordu. Ama Hançer'in gözlerindeki kararlılık bir yalancıya ait olamazdı. Engin olayları yeniden düşünmeye başladı. Sıla'nın anlattıklarındaki çelişkileri fark etti. Kardeşinin Cihan'a ve Hançer'e korkunç bir kumpas kurduğunu anlamaya başlamıştı. Bu gerçek bir hançer gibi kalbine saplandı. Engin için en zor olan kendi hatasıyla yüzleşmekti. Kardeşine körü körüne inanmıştı. Hançer'e haksızlık etmişti. Cihan'ın hapse girmesine bir nevi ortak olmuştu. Bu vicdan azabı onu yiyip bitiriyordu. Şimdi bir yol ayrımındaydı. Ya kardeşini korumaya devam edecek ya da adaletin yanında yer alacaktı. Sonunda Engin vicdanının sesini dinlemeye karar verdi. Hançer'e yardım etmeye karar verdi. Bu, Sıla'ya ihanet etmek anlamına geliyordu. Engin artık oyunun bir parçası değil, kurallarını değiştirecek kilit bir oyuncuydu. Onun taraf değiştirmesi bütün dengeleri altüst edecekti. Alya ve Deniz, Hançer'in en büyük destekçileriydi. Gerçeği ortaya çıkarmak için ellerinden geleni yaptılar. Küçük detayların peşine düştüler. Unutulmuş konuşmaları, belgeleri incelediler. Araştırmaları sırasında geçmişten gelen bir isme ulaştılar. Bora. Geçmişte yaşanan karanlık bir olayın kilit ismiydi. Alya ve Deniz, Bora'yı bulmaları gerektiğini anladılar. O, Cihan'ın masumiyetini kanıtlayacak anahtar olabilirdi. Ama Bora'yı bulmak kolay değildi. Adeta bir hayalet gibiydi. Alya ve Deniz pes etmediler. Bora'nın izini sürmeye devam ettiler. Eski arkadaşlarını, ailesini, çalıştığı yerleri araştırdılar. Her ipucu onları Bora'ya bir adım daha yaklaştırıyordu. Bu araştırma onları tehlikeli sulara çekiyordu. Sıla ve Metin bu sırların ortaya çıkmasını istemiyordu. Alya ve Deniz'in araştırması onları da hedef haline getirdi. Sonunda Bora'nın nerede olabileceğine dair bir ipucu buldular. Bu ipucu onları beklenmedik bir yere götürdü. Bora'nın ortaya çıkışı hikayenin seyrini tamamen değiştirecekti. O sadece geçmişin bir tanığı değil, geleceğin de bir parçası olacaktı. Alya ve Deniz bir kapıyı aralamışlardı. Ardında ne olduğunu kimse bilmiyordu.
Metin, her zaman bir adım sonrasını düşünen biriydi. Elindeki en büyük koz, gizli bir kasada sakladığı belgelerdi. Bu belgeler sadece Cihan'ın ailesini değil, birçok güçlü insanı ilgilendiriyordu. Yasadışı işler, sahte imzalar, kara para aklama kayıtları. Bu dosya bir saatli bombaydı. Metin bu belgeleri yıllardır biriktirmişti. Şimdi o gün gelmişti. Eğer işler ters giderse bu belgeleri kullanarak herkesi tehdit edebilirdi. O, sadece Cihan'dan intikam almak istemiyordu. Onun sahip olduğu her şeyi ele geçirmek istiyordu. Sıla, bu planın sadece bir piyonuydu. Asıl oyuncu Metin'di. O, herkesin kaderini elinde tuttuğuna inanıyordu. Ancak her gücün bir zayıflığı vardır. Onun gücü o belgelere bağlıydı. Eğer o belgeler başkasının eline geçerse, Metin her şeyini kaybederdi. Hançer ve dostları farkında olmadan Metin'in bu zayıf noktasına doğru ilerliyordu. Bora'nın ortaya çıkışı, Metin'in gizli kasasının anahtarını da beraberinde getirebilirdi. Metin'in kurduğu imparatorluk daha inşa edilmeden çökebilirdi. Sıla ve Metin artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişlerdi. Başlattıkları oyun kontrolden çıkmıştı. Her yalan yeni bir yalanı doğurmuştu. Her tuzak onları daha derin bir batağa saplamıştı. Başta küçük bir intikam gibi görünen plan şimdi kanlı bir savaşa dönüşmüştü. Sıla, Hançer'in bebeğini öğrendiğinde içindeki kötülük daha da büyüdü. Hançer'i en çok yaralayacak şeyin bebeğine zarar vermek olduğunu biliyordu. O, başkasının mutluluğunu yok etmek için her şeyi yapabilecek bir canavara dönüşmüştü. Metin ise kendi hırsının esiri olmuştu. Güç ve para onun için her şeyden daha önemliydi. Kendi ailesini, dostlarını hiçe saymıştı. Metin, aynaya baktığında artık eski kendini göremiyordu. Sıla'yı bile harcamaktan çekinmezdi. İhanetin her zaman bir bedeli vardır. Sıla ve Metin bu bedeli ödemeye mahkumdu. Kurdukları ittifak, kendi ihanetlerinin ağırlığı altında eziliyordu. Tam her şey çözülecek gibi olduğunda hikayeye yeni karakterler dahil oldu. Bora'nın ortaya çıkışı bütün dengeleri değiştirdi. Bora, geçmişin hayaletiydi ama yanında getirdiği tehditler çok gerçekti. Onun da kendi hedefleri, kendi intikamı vardı. Bora'nın kimin tarafında olduğu belli değildi. Dost mu, düşman mı? Bu belirsizlik onu daha da tehlikeli yapıyordu. Bora yalnız gelmemişti. Yanında gizemli bir adam daha vardı. Bu adam gölgelerin arkasında duruyordu. Varlığı bile ortalığı karıştırmaya yetmişti. Cihan ve Hançer'in savaşı sadece Sıla ve Metin ile değildi. Arkada çok daha büyük ve karanlık bir güç vardı. Bora ve gizemli adam onların da kontrol edemeyeceği bir güce sahipti. Saflar daha da karmaşıklaşmıştı. Fırtına yeni rüzgarlarla daha da şiddetlenmişti. Bu savaşın sonu herkes için büyük bir sürpriz olacaktı.
Sonuç olarak fırtına daha yeni başladı. Bu hikayede henüz bir kazanan yok, belki de hiç olmayacak. Sadece daha az yara alanlar olacak. Her karakter bu savaşta bir şeyler kaybetti. Kimin tam olarak iyi, kimin tam olarak kötü olduğunu söylemek artık çok zor. Herkesin grinin farklı bir tonunda olduğu bir dünya bu. Cihan, Hançer, Sıla, Metin, Engin, hepsi bu fırtınanın savurduğu yapraklar gibi ama hepsi aynı fırtınanın içinde. Bu savaş bittiğinde geriye